Maruz kaldığımız birçok faktör ve bazı alışkanlıklarımız beyin sağlığımızı olumsuz etkiliyor ve erken ortaya çıkan demanstan bazı beyin tümörlerine kadar çeşitli hastalıkların görülme sıklığını arttırıyor. Yaşadığımız ortamdaki bütün şartları ya da genetik mirasımızı değiştirmek bizim elimizde değil. Bu nedenle en azından kontrol edebildiğimiz risk faktörlerini iyi yönetmek zorundayız. Buna beynimiz için çok zararlı ama etki edebildiğimiz yedi risk faktörünü değiştirerek başlayabiliriz. bir. Aşırı şeker tüketimi. Uzun süreli aşırı şeker tüketiminin vücudumuzdaki bütün dokularda olduğu gibi beyin dokusunda da mikrovasküler dolaşımı bozucu etkisi var. Yani uzun süre çok yüksek miktarda şeker tüketmek beyindeki kılcal damarların yapısını bozuyor. Beyin dokusu bu kılcal damarlardan beslenir. Ayrıca çeşitli metabolizma reaksiyonları sonucu oluşan ve beyin dokusundan uzaklaştırılması gereken maddeler de bu kılcal damarlar sayesinde uzaklaştırılır. Bu kılcal damar yapısının bozulması beyin dokusunun iyi beslenememesine ve zararlı maddelerin uzaklaştırılamamasına yol açar. Sonuç olarak çeşitli hastalıkların görülme sıklığı artar veya daha erken yaşlarda ortaya çıkabilirler. Ayrıca aşırı şeker tüketimi aşırı kiloya neden olur. Aşırı kilolu insanlarda da birçoğunuzun bildiği gibi uyku apne sendromu daha sık görülür. Bu kişiler uyku sırasında rahat nefes alamaz ve buna bağlı olarak uyku sırasında kandaki oksijen miktarı azalır. Beyne gerekenden daha az oksijen gitmesi de sinir hücrelerinde dejenerasyona yani bozulmaya yol açar. iki. Tekrarlayan kafa travmaları. Kazalara bağlı kafa travmalarından kaçamayabiliriz. Ancak tekrarlayan küçük kafa travmalarını önlemek veya bunların bize etkisini öğrenmek bizim elimizde. Başta boks olmak üzere dövüş sporları ile uğraşanlar veya uzun süre futbol oynayanlar, başlarına aldıkları her küçük darbenin etkisinin birikerek uzun vadede kendilerine zarar vereceğini bilmeliler. Bu tekrarlayan küçük travmalara bağlı olarak Parkinson gibi hareket bozukluklarının veya demans gibi dejeneratif süreçlerin görülme sıklığı anlamlı olarak artmakta. Uzun süre bu tarz sporlarla uğraşmış kişiler ileri yaşlarda bilişsel fonksiyonlarıyla ilgili en küçük şikayette zaman kaybetmeden bir nöroloji uzmanına başvurmalılar. üç. Aşırı alkol tüketimi ve uyuşturucu. Kronik ve aşırı alkol tüketimi beynin beyaz maddesinin yapısını bozarak sinir ileti hızını yavaşlatmaktadır. Uzun dönem kullanımda demans ve erken başlangıçlı demans normal popülasyona göre daha sık görülmektedir. Uyuşturucu maddelere gelirsek, bildiğimiz bütün uyuşturucular beyin dokusuna geri dönüşümsüz olarak ağır hasar vermekte. Bu da beyin dokusunu etkileyen, aklınıza gelebilecek her hastalığın görülme sıklığını arttırmakta ve görülme yaşını çok erkene çekmektedir.
dört. Yalnızlık ve izolasyon. Uzun süreli yalnızlık ve sosyal izolasyon, beyin yapısında değişikliklere ve fonksiyonlarında azalmaya yol açabilir. Bu durumda depresyon, anksiyete, şizofreni gibi ruhsal problemlerin yanında erken bunama da daha sık görülebilir. Bu etkilerden korunabilmek için sosyal bağlantıları güçlendirmek, hobiler edinmek ve gönüllü faaliyetlerde bulunmak hayatınızı sandığınızdan daha fazla değiştirebilir. beş. Düşük omega üç yağ asitleri. Omega üç yağ asitleri beyin hücrelerinin düzgün çalışabilmesi için hayati öneme sahiptir. Bu yağ asitlerinin eksikliği beyin fonksiyonlarında azalmaya yol açabilir. Bundan korunabilmek için haftada en az iki öğün balık tüketmek ya da bunu yapamıyorsak omega üç yağ asitlerini besin takviyesi olarak almak yararlı olacaktır. altı. Stres. Kronik stres vücutta kortizol hormonu seviyelerini arttırır. Kısa dönemde bunun bizi koruyucu etkisi varken uzun süreli stres ve yüksek kortizol hormon seviyelerinin öğrenme ve hafızadan sorumlu beyin bölgesi olan hipokampüse olumsuz etkilerinin olabileceği gösterilmiştir. Ayrıca yapılan çalışmalar kronik strese bağlı depresyonun Alzheimer hastalığı riskini iki kata kadar arttırdığını gösteriyor. Ek olarak kronik stres ve yüksek kortizol bağışıklık sistemini baskıladığı için beyin tümörleri dahil her türlü kanser olgusunun görülme sıklığını arttırmaktadır. Hepimiz daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için stresle başa çıkma yolları bulmak, mümkünse strese neden olan ortamlardan uzaklaşmak zorundayız. yedi. Yetersiz uyku. Uyku, vücudumuzdaki bütün doku ve organların dinlenebilmesi ve bağışıklık sistemimizin kendini yenileyebilmesi için hayati öneme sahiptir. Uzun süreli yetersiz uykuya maruz kalmak bağışıklık sistemimizi zayıflatır ve her türlü hastalığın görülme sıklığını arttırır. Ayrıca gün içinde çeşitli metabolik faaliyetler sonucunda ortaya çıkan ve beyin dokusunda biriken bir takım maddeler uyku sırasında temizlenmektedir. Bunların yeteri kadar temizlenememesi Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların görülme sıklığını iki hatta üç kat arttırabilir. Bu nedenle hepimiz her gece yedi saat kaliteli uykuya ihtiyaç duyuyoruz. Bunlara ek olarak iki önemli noktadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi düzenli egzersiz. Düzenli egzersiz stres seviyemizi azaltır, beyin kan akımını arttırır ve kilo kontrolümüze yardımcı olur. Yapılan çalışmalar hafif de olsa düzenli egzersiz yapan kişilerde bilişsel fonksiyonların ileri yaşlarda çok daha iyi korunduğunu gösteriyor. İkinci nokta ise ginkgo biloba. Bilişsel fonksiyonları kuvvetlendirmek deyince ilk akla gelen besin takviyesi olan ginkgo biloba, aynı zamanda Alzheimer tedavisinde doktorlar tarafından reçete edilebiliyor. Ben de geçtiğimiz senelerde ginkgo biloba'yı besin takviyesi olarak kullandım. Ta ki geçen yıla kadar. Yaklaşık bir yıl önce okuduğum bazı makaleler sonrasında kullanmayı bıraktım. Ginkgo biloba kullanmayı neden bıraktığımı öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izleyin.